Burası değil mi kesin bilgi?
İçerideymiş. Ne yapıyoruz?
Kaybol Meto, kaybol.
Nasıl? Tek mi gireceksin?
Siz ikiniz içeride kalın. Siz ikiniz kapıda. Sen mutfaktaki asansörün orada. Geri kalan benimle gelsin.
Onu ben alacağım.
Hadi abi acele et. Nerede kaldın?
Çıkın.
Şu anda suç işliyorsun. Bana bir şey olursa yedi sülalen ölür.
Tamam. Sakin ol. Konuşabiliriz. Sakin ol lütfen. Bir delilik yapma.
Nerede o arkasına saklandıkların?
Sakın yapma. Sakin ol. Sakin. Konuşabiliriz.
Eğer konuşmuyorsan o çeneye ihtiyacın yok senin, değil mi? Eğer o çenenin yerinde kalmasını istiyorsan bana kayda değer bir şey söyle şimdi.
Ben bir şey bilmiyorum ki zaten. Çok yukarılarda birisi. Hiç kimse onun adını bilmez zaten. Hem ben kimim ki? Ben kimim?
Sen kimsin biliyor musun? Benim yanımdakine el uzatacak kadar beyinsiz birisin.
Mert Barca. Gelen fotoğraflara bak. Az sonra bir arama daha alacaksın.
Abi Allah gönderdi seni. Allah aşkına çıkalım şuradan hadi. Efendim?
İn o taksiden.
Ne diyorsun sen be?
Hemen o taksiden in Nilüfer.
Sen beni takip mi ediyorsun?
Tehlikedesin diyorum, in o taksiden.
Nasıl?
İndir diyeceksin, ineceksin. Gerisi bende, korkma.
Abi beni indirir misin?
Bu nasıl iş ya? İndirdi gerçekten.
Taksi gidene kadar bekle şimdi.
Gitti.
Hemen kalabalık bir yere git ve bana konum at, geliyorum.
Tamam.
Dinliyorum efendim.
Otel otoparkının kameraları 15 dakika devre dışı. Bir an önce in, seni bir araç alacak, patronla görüşeceksin.
Patronla mı görüşeceğim? Ben yanlış bir şey yapmadım ki.
Dediğimi yap.
Bakın. Patronun yüzünü gören ölür. Bunu çok iyi biliyorum. Lütfen. Ben yanlış bir şey yapmadım.
Hocam 2 dakika kaldı. Alıyorum sizi.
Peki, teşekkürler. Çok güzel makyaj yapmışsınız. Bizim halkımız güzel görünce yalnız gözünü açar kulağını kapar. Sonra lafımızı falan dinlemezler. Geliyorum. Sağ olun. Teşekkürler. Ben size şakayla karışık bir şey söyleyeyim. Birinci ve İkinci Dünya Savaşı olmasaydı dünya daha iyi bir yer olmayacaktı. Dünyanın kaynakları bu nüfusun yükünü kaldırmaz. Kaynaklar dışında kurulu sistemler de bu yükü kaldırmaz.
Profesörün beyin tokatlıyor.
Oo komiserim, sen de mi buradasın?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Çıkın en üst kata. Mutfakta beğendiğin meze falan varsa al masana koy.
Nilüfer yok mu?
Birazdan gelir. Eli kulağındadır. Hadi afiyet olsun.
Sağ ol.
Buraya da bir adam lazım ya.
O yüzden insanlığın önünde iki tane seçenek var. Ya bütün bu insanları alıp bir gezegene yerleştireceksiniz, nüfusu azaltacaksınız ya da 3. Dünya Savaşı çıkaracaksınız. İnsanlık tarihi böyle 10 yıllık, 30 yıllık, 100 yıllık dramlarla ilgilenmez. Gelecek 1000 yılda insanlık daha çok yol kat edecekse varsın 1 milyar insan ölüversin. Ne var bunda yani?
Harika.
Başta söylemiştim size espri yapacağım.
Başkaları bunu söylese insanlık suçu sayarlar ama nedense sen söyleyince dinliyoruz profesör. Ya işte aura bunu.
Annem yemek hazır diyor. Hem de en sevdiğinden. Kahraman menüsü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.